Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Bugün Truck Simulator'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar uzun süredir Truck Simulator gelmiyordu. Ben de bugün Truck Simulator'a gireyim dedim. Ve bugün kapakta da gördüğünüz gibi yeni araç alacağız. Volvo'nun en iyi aracını alacağız arkadaşlar. En iyi dediğim şimdilik en iyi, çünkü en iyisi için bizim 35 level olmamız gerekiyor. Ama oyuna geçmeden önce arkadaşlar bugün kutsal bir gün. Bugün güzel bir gün. Bugün Anneler Günü arkadaşlar. Başta kendi annem olmak üzere bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Gerçekten onlar olmasaydı biz bu yaşlara biraz zor gelirdik. O yüzden siz de annenizin elini gidin bir kere öpün. Şöyle bir yanaklarına bir mıncırın. En azından ben öyle yapacağım. Herkesin annesinin yeri farklı arkadaşlar. Değerini bilin. Bu duyguyu yaşayamayan insanlar da var. O yüzden değer bilmek gerekiyor. Hele ki annelerimizin, babalarımızın, ailemizin değerini bilmemiz gerekiyor. Neyse, çok da duygusallığa gerek yok. Siz annelerinizin anneler gününü kutlarken arkadaşlar ve hızlıca beğenilerinizi atarken ben de hızlıca ekranı değiştiriyorum. Bugün arkadaşlar dediğim gibi garajdan yeni bir araç alacağız. Şöyle hızlıca garaja gelelim arkadaşlar. Kamyon satıcıları diyelim. Bu arada 439K paramız var. Ben bunu bu hızlı araçla hızlı hızlı gidip gele gide gele kastım. Eğer nasıl kastın diye soracak olurlarsa bu şekilde yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok seri oluyor. Ve işçi, iki tane işçiyi şey yaptım, gönderdim. Hızlı hızlı kastım. Arkadaşlar şimdi geçen şirketimizi satmadan önce NAM almıştık. O yüzden NAM almayacağım. Bu sefer Volvo'yu deneyeceğiz. Bu aracın değil ama bu 480 HP. O yüzden şuradaki aracı alacağım. Bu 500 HP. Yani şu an bizim alabileceğimiz en lüksü bu. Çünkü Volvo'nun diğer araçları ve Renault'un diğer araçları bu kadar etmiyor. Tabii ki Renault'u da alırız. Onu da deneriz. Ama ilerleyen şeylerde artık alırız onları. Bu araç 412K, 312K pardon. Hemen şöyle satın al diyelim. San Marino'da 15 park yerimiz var lan bizim. Oğlum ne ara 15 oldu lan? Hı. Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun canım benim. Sağ ol canım benim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Şimdi arkadaşlar 127K paramız var. Ama ben bunu harcamayacağım. Çünkü biz bu aracı biraz özelleştireceğiz. Şöyle geri gelelim. Çekicilerim diyelim. Nerede Volvo? Burada. Özelleştir canım benim bunu. Tekerlekler lastikmiş. Bence lastiğe gerek yok ya. Lastiğe biz bu simülatörde biliyorsunuz lastiğe hiç şey yapmadık. Para harcamadık. Vida rengi mi? Oha. Jantlara bir bakalım. Jant ne varmış? Böyle değişik. Aa, dışa dönükleri çok severim bak. 22.500 mü? Ebesinin nikahıymış kanka, sen de 22.500 ne yaptın ya? 22.500 çok. Vermem. Jant rengine bir bakalım. Çüş. Oha. Mavi ne lan? Bu neymiş? Yeşil. Ha. Altın rengi güzelmiş. Bak bunu yapabiliriz. Dur şöyle kalsın bakalım. Sarı. Sarı daha iyi bu arada. Bunu sarı yapacağım. Sarı hoşuma gitti. Tamam, bunu geç. Vida rengi var.
Vida rengini de bu yapalım ya. Hepsi aynı olsun bari. Ne öyle çeşit çeşit şey mi olur? Kapak rengini de sarı yapalım otomatikmen. Tamam. Güzel oldu. Niye uygulamadım bunu? Uygulasana. Heh, tamam. Lan vida rengini de mi uygulamadık biz? Tamam, vida rengini de uygulayalım. Okey. Sarı jant da bu güzel duruyormuş ha. Tamam. Şöyle boyaya bakalım bir. Boyalarda ne var? Ha. Bakayım başka. Acaba şeyi indiremiyor muyuz ya? Bir saniye durun arkadaşlar. Buna para vermeden önce skinlere bir bakacağım ben. Bu neymiş lan? Skinler diyeyim. Ekle diyeyim. Bir bakayım arkadaşlar var mı? Şöyle ekledim arkadaşlar. Volvo'nun skinleri varmış. Bakalım neymiş bu Volvo'nun skinleri, merak ettim. Eğer skin varsa direkt skin yapacağım bu arada. Yani böyle güzel seveceğimiz bir şey olursa. Bakalım bir neler varmış. Bu arada Truck Simulator'ı da özlemişim harbiden. Böyle bir iki tane para kasmak için yaptım. Keyif aldım. Gerçekten keyif aldım. Bir de şimdi arabamız da hızlı. Daha güzel olacak böyle. Şimdi skinler diyelim. Volvo. Bak bu güzelmiş. Türkiye. Bakayım. Bu da güzel. Bu iyi ya. Bu iyi değil mi? Bence bu kalsın. Bence güzel. Şöyle bakayım. Harbiden güzel oldu arabamız. Tamam. Korumalık mı? Oha. Bu neymiş? Oğlum bunu da yapmazsınız ya. Üst bar, müst bar her şeyi varmış lan bunlarda. Biz hiç bunlara bakmadık ha. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl duruyor? Uuu. Oo. Ben Optimus Prime. Aldım bunu bu arada. Net aldım bunu. Diğerlerine gerek yok. Alt bar malt bara gerek yok. Zaten takılı. Işıklara bakalım. Bu ne? Yu. Aa bak bu güzelmiş. İkincisi güzelmiş. Dur şöyle bakayım. Üst barda ne var? Alt bar. Üst bar yok. Buna üst bara gerek yok. Üst lambaya gerek yok ya. Aa bu çok iyiymiş. Üst lamba yapmayalım ya. Dur bunu kapat. Şurada ikincisi çok güzeldi bu arada. Ama şu şeyi çıkartalım. Şunu satın alacağım sadece. Satın al. Tamam. Renkler var. Çüş anasını satayım. Çüş. Bunu mavi mi yapsak?
Mavi de güzel olurmuş ha. Bak şu var ya. Şu. Ben bunu uyguladım bu arada. Bu arada bedava olduğu için değil, gerçekten sevdiğim için uyguladım bunu. Ama keşke şeyde rengini oluşturup şunun da rengini yapabilsekmişiz. Işıklarda başka yok mu? Herhalde yok. Üst lamba var. Alt lamba da. Yok, bunlara gerek yok. Bunları sevmedim. Tamam, aksesuarda ne var? Kupa var, telefon, güneş gözlüğü, peluş nazarlık, peluş zar, sallanan köpek. Şu sallanan köpekten bir almamız yok mu ya? Aşkım gel. Seni sevdim. Fan almayacağım. Sallanan emojileri bakmayacağım. Perde falan var. Oha ya. Oğlum bu kadar da yapmazsınız lan. Vallahi yapmışlar. Helal olsun lan size. Tamam, bunlara da gerek yok. Bunları eğer alırsak başka zaman yaparız. Renkler ne? Renkler deri diyor. Nerenin? Oo! Biz bunun içine girersek ben çıkamayız. Sana söyleyeyim. Tamam, bunu uyguladım. Şurada plastik var. Bunu da beyaz yapalım. Oğlum arabanın içi de iyice beyaz oldu lan. Bunu böyle yapalım. Tamam. Çok değişik bir araba oldu. Kumaş ne? Nerenin kumaşı bu? Şuranın mı? Tamam, bu kalsın. Buna gerek yok. Plastik diyor. Bu ne? Araba direksiyon mu? Ha, şuralar. Bu da farklı bir şey olsun ki bunun renkleri ayrılsın ya. Siyah bence. Kırmızı. İyice pavyona çevirdik arabayı anasını satayım. Sarı nasıl? Yok ya. Siyah iyidir, siyah. Siyah kalsın. Tamam. Başka materyallerde bir şey yok. Koltuklar. Koltuk. Koltuğa gerek yok ya. Koltuğumuz iyi. Dur. GPS. GPS'imiz zaten var. Ona gerek yok. Eller. Bir tane tespih şart. Ya buna tespih şart. Sağ kola tespih şart. Aga. O olması lazım. Bileklikleri falan geç. Saat. Sol kola da bir saat yapalım mı? Yok ya, gerek yok. Tamam, bir sonrakinde de onu yaparız. Korna. Aha. Oha, üçlü. Lan dur, üstteymiş bunlar. Bu ne oğlum? Yok lan, bunu vermeyeceğim. Manyak mısın? Korna seslerine gel. Yok. Şöyle 18'den başlayacağım bu sefer. Yok, Nuri Alço yapmayacağım. Bu güzel.
6 güzelmiş. 6. Kesinlikle bu. Tam böyle deli edecek tipten, biliyor musun? SM değil, TR lan, ne SM'si? TR. Bunu da ne yapalım? Bunu yine rotam yapalım. Canavar yapalım. Ya da Optimus mu yapsam? Optimus. Optimus. Heh. Optimus Prime. Tamam. Güzel oldu. Plakayı da yaptık. Başka bir şeyimiz kalmadı. 80k paramız kaldı lan. Oğlum sen bana bayağı pahalıya patladın ha. Ama güzel oldu. Vallahi ben çok sevdim. Tamam, bunu seç. Okey. 6x4'müş bu bu arada. Şimdi şöyle hızlıca arkadaşlar işlere geçelim. 15 dakika sadece bunu yapmak için ayırdık. Vay anasını avradını. Düzgün bir iş alalım. Aha. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Tam aklımdaki iş geldi bu arada. Direkt kendim oynayacağım bunu. Arkadaşlar ben zaten araba taşımayı istiyordum. VIP'de görmüştüm demin. Şey yaparken, para kasarken. Dedim ki keşke videodayken denk gelse. Denk geldi, çok güzel oldu bu arada. Direkt hızlı bir şekilde onu oynayalım. Üstüne böyle 500 kilometrelik falan bir de yol yaparız. 10 numara 5 yıldız video olur bugüne özel. Truck Simulator'da. Vallahi çok güzel oldu bu. Bir de bakmak istiyorum acaba nasıl şeyler. Oğlum sen çok deli dehşet bir şeysin ya. Arabanın sesi bile farklı ya. Sen şöyle gel bakayım. Dur biraz daha ileriye gider misin? Teşekkürler. Şimdi geriye tak. Bunun da dönüş sıkıntı arkadaş. Ben şu dönüşlerde bir şey yapamadım ya. Gerçi hep dönüşleri ben şeyle kıyaslıyorum. Busla kıyaslıyorum. O yüzden biraz farklılık olabilir. Aldın. Tamam. Kaldır babacığım, kaldır. Şöyle bir bakabilir miyim ilk önce?
Rota oluşturuldu. Zoksan yolculuklar diler.
360 alır mısın? Bu arada araçlar da Volvo'nun araçları. Şeyde ben VIP'de gördüğüm şey oydu. Tamam. Haydi gidelim babacığım. Şöyle dışarıdan biraz mı yoksa içeriden direkt izleyelim ya. İçerisi iyidir. İçerisi candır. Aç kapıyı.
Sola dön.
Araba gidince çok başka oluyor ya. Direkt kendi hareket ediyor arkadaş. Çok güzel bir şey ya. Vallahi bizim o diğer araçta verem oluyorduk ya. Şöyle gidersem bence geçeriz buradan. Işıklarda beklemek istemiyorum. Acaba arkada şu an ne fırtınalar kopuyor? Çok merak ediyorum. Dur lan, müziğimiz eksik. Ben diyorum bir şey eksik. Dur. Sesi de biraz kısalım. Ha, %16'da. Tamam. Şöyle %20'ye çektik. Hatta şöyle 120'de 24. Tamam.
Ya. Aklıma gel. Kısa yol olduğu için bu arada bir tane daha yapacağım arkadaşlar. O yönden bir şeyimiz olmasın. Ya şu aynalar ki tek benim canımı sıkıyor. Niye böyle oluyor acaba ya?
Sağdan çıkın.
Tamam ablam. Hemen çıkalım ablam. Sen yeter ki iste ya. Senin canın sağ olsun. Şöyle çıkalım ablacığım. Ama 90 kilometre yazıyor. Niye 90 kilometre hızla gitmiyorsun yavrum? He? Sinyal verelim. <clears throat> Tamam kardeşim kapat yeter. Böyle hızlı hızlı gidelim. Oh be. Oğlum şu Fatih'ten kurtulmaya başka hiçbir şey istemiyorum ya. En azından bu araba 100'ü 120'yi görür şimdi. Öyle düşünüyorum. Gerçi arabanın yükü de ağır. Görmeye de bilir. Bir de çamur yazıyor. Şurada çamur yazıyor. Tamam. Gerçi bunun 6 kilometresi de uzundu değil mi lan? Bak ben onu unutmuştum ha. Yo 3 kilometreye düştü direkt. Tamam gidelim böyle yavaştan yavaştan.
Sağdan çıkın.
Oğlum bu araba niye 110 kilometrenin üzerine çıkmıyor lan? Yük ağır diye mi? Vallahi döverim seni ha. Seni pis ederim ha. Gerçi doğru, diğer aracımız da bizim 70'in üzerine çıkamıyorduk ki. Doğru. Fark ettiniz mi? Kaza yapmadık. İşte bu yüzden diyorum bu simülatörde de keşke geniş yapsalar biraz yolları. Bu simülatörde daptar yollardan geçmeye çalışıyoruz ya. Selamünaleyküm. Hop hop yavaş dayıcım yavaş. Arkamızdaki yük ağır. Bu arabaların başına bir şey gelse benden kesiyorlar. Sizin haberiniz var mı? Hızlı hızlı gidiyorsunuz yanımdan. Vallahi zarara gireceğiz. Ha, yine başladık. Hadi gel Allah'ın belası tren gel. Gel geç. Vallahi şu tren çok yoruyor beni ya. Ha, direkt kalkıyor en azından ya. Vallahi Fatih'te kalkana kadar zaten can atıyorduk. Şöyle biraz dışarıdan şey yapalım ya. Şöyle arabanın tırın dönüşü falan. Oo mükemmel. Mükemmel. Hop. Ananı avradını. Tamam tamam kurtardık kurtardık. Olur böyle şeyler olur arkadaşlar. Nazar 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 çıktı nazar. Arabaya kurban kesmedik ya o yüzden. Tıra pardon. Gerçi o da araba. Bir kan akıtmamız lazımdı.
Ay şimdi ışıklardan bekleyeceğiz. Bekleyelim tamam. Ne var ne? Ne? Gerizekalı ışığı da mı görmüyorsun ne? Sesi gelmesin bana ya. Sinir ediyor bunlar beni. Ben şimdi buna korna bassam ne olur? Neredeydi lan bizim korna? Ha, korna da o kadar sesi yüksek değil. Niye lan? Aa, siz de bokunu çıkardınız ama kanka ha. İki tane ışık nedir ya? Tamam. Neyse yeşil yandı. Sakinim sakinim tamam. Kanka niye gitmiyorsun ki mesela şu an?
Sağa dönün.
Sağa döneceğim ablacığım. Şu önümdeki dönerse. Genişten dönmek lazım arkadaşlar. Aha vallahi arabalar yattı aşağı.
Sola dönün.
Sola da döneceğim de. Dur. Aç kapıyı aç.
Varış noktasına ulaştınız.
Selamünaleyküm. Normal normal hadi gel. Oğlum ne oluyor lan? Niye dönmüyorsun sen? Tamam buradan gidelim gel. Araba bir ufak dönmedi arkadaşlar da bir sıkıntı çıktı. Şöyle şuradan girer. Okey. Lan nasıl dönmüyorsun? Tamam biraz geriye. Biraz şöyle düz gidelim. Gel sen de kanka hadi. Bokunu çıkardı iyice. Şu an tam olması gerekiyor diye düşünüyorum. Tamam. Güzel güzel. Tekte park ettik iyiydi. Kaç yıldız verdin lan? Bir bakalım. Çok iyi. 5 yıldız. Güzel. 94 litre benzin yakmışız 8 kilometrede. Normal. Normal diye karşılıyorum hocam. Normal diye karşılıyorum. Acaba bir tane daha böyle kısa mesafe mi yoksa? Çünkü 10 dakika sürüyor bu. Acaba şöyle bir tane daha kısa mı yapsak arkadaşlar? Böyle 10 kilometrelik vesaire. Bir hızlıca bakalım. 8 1400 mü? Çüş. 1015 8 7 500. Oğlum bu ne lan? 5000K'ya 10 kilometre gidilir mi lan? 5000 ne? Evladım. Çok fiyat öldürüyorlar bak şu an. Şu an piyasanın içinden geçiyorlar bu arada. Bakayım başka ne var? Ulan başka bir şey yok mu? Böyle düzgün. Aha. Gel. Bunu verin oğlum bari bana. İbnelik yapmayın. Oğlum ver lan bunu alacağım. Ver. Alacağım. Son saniye kadar bekletmeyin bak benim canımı sıkmayın arkadaşlar. Beklerim. Benim için hiç sıkıntı yok. Teklif hakkım bitti. Teklif ver. Tamam bekleyelim. Böyle ibnelikler yapıyorlar arkadaşlar. Ben ne yapayım? İhaleyi kazanalım kardeşim. Nedir yani? Hadi bakalım. Hadi. Son 10 saniye kala vereceğim. Hatta 5 saniye kala bu arada. Direkt alacağım yani işi. Hadi hadi gel. Gel hele gel. 5. Gel. Hadi alın. Lan. Lan. Veremedim. Ha tamam. Bak kırmızı falan yandı arkadaşlar. Korktum bir an.
Kalpten gidiyordum. Rastgele açtım bu sefer. Hiç öyle şey falan seçmedim. Ne verirlerse onunla oynayacağız arkadaşlar. 10 kilometre zaten bir şey değil. Bir 15-20 dakikada biter diye düşünüyorum. Onayla kardeşim, onayla. Ver şu işleri bize. Bizden hızlısı götüremez zaten. Bakın arkadaşlar, böyle teklif yaparken firma, size söylüyorum. Pestel. PSTL misin nesin? Böyle teklif alırken lütfen biraz kalite kontrol ya. Biraz düzen nizam ya. Ver kardeşim ver. Hadi kaldır. Hızlı hızlı kaldır. Yalnız bu da ağır yük. Bu da ağır yük. Bunda da herhalde şey yapamayacağız. Öyle yüksek hızlara çıkamayacağız. Şuraya baksanıza ya.
Dogusgunes iyi yolculuklar diler.
Ayıp denen bir şey var. 2 lira ağır taşıyoruz bak. Önümü göremiyorum.
Sola dönün.
Sola döneceğim ablacığım. Bir dur, kapı bir açılsın ya. Bunu ne kadar sola dönmemize meraklı arkadaş. Dönüyoruz işte, sakin ol. Hiç ışık falan bekleyemem. Hiç kusura bakmayın. Ben şuradan geçerim aga. Hiç kusura bakmayın. Tamam, dur dur, müziğimizi açalım tekrar. Ver abicim ver. Lux. Eyvallah kral. Hiç kaldığımız yerden de devam ediyoruz bu arada. Şarkı aynen böyle kalmıştı yani, öyle söyleyeyim. Vallahi Zux bizim aklımızda oynuyor. Bu arada harbiden tır sürmeyi özlemişim arkadaşlar. Euro Truck 2'ye başlayacağım. Bak sözüm olsun. En kısa sürede Euro Truck'a da başlayacağım. Bir tane daha tır oyunu vardı. Ona da başlayacağım. İkisini de oynayacağım.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkalım. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Tamam. Peki ben bunu sabitlesem böyle 120'ye. Ne yapabilirsin ki? Ne yapabilirim? Şu önümdeki giderse eğer. Lan biz dur şeyini açtık. Heh, şimdi sabitleyeceğim 120'ye. Hadi bakalım nasıl gidiyorsun? Oğlum benim parmağımdan nasıl hızlı basabiliyorsun? Ben de hani basıyorum gitmiyor, bu kadar yükselmiyor. Vallahi çıkıyor. Helal olsun lan. Harbiden iyi çekiyor. Yok 100 ağır yüklerde böyle 110'u falan üstüne yemiyor arkadaşlar. Ama yine de tabii ki Fatih'ten bir kat daha iyi. Fatih 70'in üzerine çıkamıyordu anasını satayım.
Sağdan çıkın.
Sağdan. Ha, tamam. Nereye taşıyoruz acaba biz bu iş makinelerini? İş makinesi ilk defa mı taşıyoruz biz? İlk değil ya herhalde. Ana burası ne lan? Oha. Oha, bildiğin şeye şantiye mi getirdik?
Varış noktasına
Helal lan bize. Vallahi. Normal teslimat kardeşimiz. Öyle arka arkaya uğraşmayalım hiç. Nerede? Teslimat yeri nerede? Lan nerede teslimat yeri? Ulan oradaymış ya. Tüh. Kandırdınız lan beni şerefsizler. Ya. Oğlum bari ters yön yapsaydım ya. Dur. Şöyle yapalım bari de şuradan dönelim. Dönemiyoruz ha. Ha. Senin yüzünden boşu boşuna benzin harcadım. Ulan. Ulan oyun. Neyse. Şimdi hallederiz. Biz buraya ilk defa geldik bu arada. Ha. Şantiyeye direkt kepçe bırakıyoruz. <clears throat> Tamam. Dur. Nasıl yanlış yön ya? Ne demek yanlış yön? Doğru yön oğlum işte. Lan geriye takmışım ya mal. Topla. Tamam dur. Heh. Bir de yanlış yön diyor. Hıyara bak. Keşke geri geri yapsaydık. Daha karlıydık anasını satayım. İyi. 10 kilometre 51 litre yakıt. İyi, Allah bereket versin. Hiç yoktan iyidir. Güzeldi. Keyifliydi gerçekten arkadaşlar. Yani Fatih'le sürmektense bu şekilde sürmek 10 kat daha keyif veriyor. Hele ki tır simülatör gibi oyunlarda, tarz oyunlarda. Güzel video oldu. Çıkarken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz videoları geçip onları da izleyebilirsiniz. Onlar da keyifli güzel videolar oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.